Ermenistan'ın Azerbaycan'ın askeri ve sivil yerleşim yerlerine saldırısının ardından başlatılan karşı saldırıyla birlikte Ermenistan ordusu yerle bir oldu. Yıllardır Ermeni işgali altında bulunan topraklarını kurtarmak için karşı harekat başlatan Azerbaycan, birçok bölgeyi kurtarırken, Ermenistan ordusunu da bozguna uğrattı. Türkiye ise Azerbaycan'ın haklı davasında sonuna kadar yanında olduğunu açıklayarak, barışın gelmesinin tek yolunun Ermenistan'ın işgal ettiği topraklardan çekilmesi olduğunu belirtti. Dışişleri Bakanlığı'nın, Türkiye'nin, Ermenistan'a karşı Azerbaycan'a, nasıl isterse o şekilde yanında olacağız diyerek her konuda destek mesajı vermesi, asker gönderme seçeneğini gündeme taşıdı. Ermenistan, 12 Temmuz'da enerji koridoru özelliğine sahip Azerbaycan'ın sınır kenti Tovuz'daki mevzilere saldırısının ardından Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine saldırdı. Saldırının ardından Türkiye Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy'un yaptığı açıklama dikkat çekti. Açıklamada, Azerbaycan, halkını ve toprak bütünlüğünü korumak için meşru müdafaa hakkını elbette kullanacaktır. Bu süreçte, tek yürek olarak Türkiye'nin Azerbaycan'a desteği tamdır. Azerbaycan nasıl isterse, o şekilde yanında olacağız ifadesi yer aldı. Azerbaycan nasıl isterse o şekilde yanında olacağız ifadesini diplomatik kaynaklar, Azerbaycanlı yetkililerle yapılan görüşmelerde her türlü seçenek masada tutuluyor olarak açıkladı. Azerbaycan'ın talep etmesi halinde asker gönderilebileceğini kaydeden kaynaklar, önceliğin enerji koridorunun güvenliği olduğunun altı çizerken, uygun şartların sağlanması durumunda da müzakere masasına dönülmesinden çekinilmeyeceğini aktardı. Ancak diplomatik kaynaklara göre mevcut durum müzakere masasının kurulmasından oldukça uzak. Türkiye'nin nasıl isterse o şekilde Azerbaycan'ın yanında olunacağı açıklamasıyla gündeme gelen Azerbaycan'a asker gönderme seçeneği, anayasa uyarınca meclisten geçirilecek bir Cumhurbaşkanlığı tezkeresi ile mümkün olabilecek. Kaynaklar, böylesi bir yetki tezkeresine dayanak oluşturma açısından ise, Türkiye ile Azerbaycan arasında 2010 yılında imzalanan Stratejik Ortaklık ve Karşılıklı Yardım Anlaşması'na işaret ediyor. Söz konusu anlaşmanın ikinci maddesinde, taraflardan biri, bir üçüncü ülke veya bir grup ülke tarafından silahlı saldırı veya askeri tecavüze maruz kaldığında, taraflar Birleşmiş Milletler şartlarının 51. maddesinin tanıdığı bireysel veya ortak meşru savunma hakkının hayata geçirilmesi için askeri imkan ve kabiliyetlerinin kullanılması da dahil mevcut olanakları çerçevesinde gerekli bütün önlemlerin alınması amacıyla birbirlerine karşılıklı yardımda bulunmak hususunda mutabık kalmışlardır ifadesi yer alıyor. Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki çatışmalar, başta Trans-Anadolu doğal gaz boru hattı olmak üzere, iki ülke arasındaki enerji işbirliklerini de yakından ilgilendiriyor.
Diğer yandan Azerbaycan istihbaratının edindiği bilgiye göre, Ermenistan ülkenin değişik noktalarında yer alan S-300'leri Karabağ'a taşımaya başladı. Bu bilginin ardından açıklama yapan Azerbaycan Savunma Bakanlığı, S-300 hava savunma sistemlerinin Karabağ'a girmesi durumunda yok edileceğini belirterek, istihbaratımıza göre, Erivan hava sahasını kapsayan S-300 uçaksavar füze sistemleri savaş görevinden çıkarıldı ve işgal altındaki bölgelere doğru ilerliyor. Dağlık Karabağ'da Ermeni ordusunun tahrip edilen askeri teçhizatının kaderiyle yüzleşeceklerini ilan ediyoruz. Son savaşlar bir kez daha Ermeni ordusunun yenilmezliği efsanesinin asılsız olduğunu gösteriyor dedi. Azerbaycan ile Ermenistan arasında Dağlık Karabağ'da yaşanan çatışmalar devam ederken, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları Türkiye-Ermenistan sınır hattında uçuyor. Erivan'a yaklaşık 25 kilometre uzaklıkta uçuş yapan silahlı insansız hava araçları, Dağlık Karabağ'daki askeri harekatlarda Ermenistan ordusuna ağır kayıplar verdirmişti. Azerbaycan'ın Ermenistan ordusunu bozguna uğratması karşısında ne yapacağını bilemeyen Ermenistan Başbakanı Paşinyan, akli dengesini kaybetmek üzere. Aldığı yenilgiler karşısında ne yapacağını bilemeyen Paşinyan, propaganda yapacağım derken saçmaladı. Azerbaycan'ın F-16'sının düşürüldüğünü açıklayan Paşinyan, kara propaganda yaptı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Basın Servisi Başkanı Albay Vagif Dargahli, Erivan yönetiminin provokasyonlarının kışkırtıcı olduğunu ifade ederek, olmayan bir uçağı yok etmek imkansız, dedi.